Herkese salam dostlar. Bu videoda sizlerle birlikte kuzenimle bir Brawl Stars videosu çekeceğim. Şu an merhaba kanka yazdık. Kuzenimle kanka diyoruz. Evet. Merhaba kanık videodayım. Merhaba kanka videodayım yazdım. Ben de hangi karakteri seçeceğim? Bo'yu seçeceğim ben de. Yazıyor. Evet. Çift hesaplaşma yapalım. Merhaba arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar dedi. Şu kulaklığı ayarlayamadım. Heh. Oluyor. Evet. Oldu. Bu arada abone olmayı unutmayın please. <laughs> Hazır basalım hemen. Kuzenim de artık hazır basarsa bastı. Evet. Artık oyuna girdik. Oyuna girdiğimizde ben mikrofonla konuşamayacağım. Sesim biraz az gelebilir yani, kusura bakmayın o yüzden. İlk önce can toplayalım hemen. Hemen canlarımızı toplayalım. Canımız çünkü azalacak. Yardım edelim kuzişimize. Topladık şimdi. Abi robot var. Robot. Robot gitti. Şu canı alabilirsem. Şurada biri var. Aldım onu da. Piper geliyor. Evet, şu canı da aldık. Benim canım kuzeniminkinden biraz az arkadaşlar. Şuradan biri geliyor. İnternetim çok zayıf. Uf, niye bu kadar zayıf ya? Al. Ne yapıyorsun kuziş? An, can topluyordu. Ultimi nereye atabilirim? Nereye atabilirim? Ananı. Lan lan robot geliyor lan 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 lan. Gel bakalım. Please. Ya buraya kimse gelmeyecek ya. Şu çok zor. Ah. Biraz sinirlendi ya. Allah, ölüyorum. Öleceğim sanırım. Crow'un zehiriyle. Aa, onu alabilirsek almayalım, almayalım. Onlar geliyor. Evet. Evet, evet, evet. Çok kötü durum. Şu an durum çok kötü kuziş. Kaçmalıyız.
Kuzenimi kurtarmam lazım. Öldürüyorlar. Ah. Tamam. Şöyle. Aha. Patlattım. Şunu alabildik mi? Aldık. Hesaplaşmaya kaldık kankam. Kaç kaç kankam kaç. Ah. Bir şey olmaz. İkincilik de güzel. İkinci olduk. Şu görevi tamamlasak iyi olacak. Kanka başladı. Yenisine başlıyoruz şimdi. Evet. Şimdi yine can toplama zamanı. Şöyle patlatalım. Ben onu patlatayım. Kuziş yukarıdakini patlatsın. Sonra da buradakini ikimiz patlatalım. Ya da tek başıma patlatabilirim. Belki patlattım. Aşağıda da birini görmüştüm. Dur. Almışlar. Ayağını. Hadi. Hadi. Alamadık mı? Lan niye alamadın kankiş ya? Kuziş. Ne yapıyorsun Kuziş ya? Ne yapıyorsun sen orada ya? Canların gitti. Hepsi gitti ya. Kül gücüm 15. Yine 15 kül gücü. Aferin bana lan. Şurada biri var mı acaba? Korkuyorum. Kimse yok. Aha şurada Barley var. Alabilir miyim? Belki. Tam bilmiyorum. Oh, yine mi Crow? Şu an ben de sıkıştım. Kuziş de sıkıştı. Çok fenayız. Evet. Belayım oğlum. Aa, ya da değilim oğlum. Ya. Çok korkuyorum. 4 kişi kaldı. Şurada biri var. Allah belanızı ya. Onu alabilirsek. Onu alabilirsek güzel olacak. Al şunu al. Allah kuziş ölüyor. Ölmedi. Al sana. Kaç kaç kaç. Kaçmayı başardım ama ölebilirim. Kuziş lütfen gel Kuziş. Lan. Klov mu ne lan? Onun zehri öldürdü beni ya. Klov. Klov ne istiyorsun benden ya? Allah'ın belası. Crow'un zehri olması belki de Kuzişim şey edebilirdi. Başlayabilirdi ama ben bunu alayım, Kuziş onu alsın. Bana yardıma gel Kuziş.
Eyvah, El Primo geliyor. Bu benim hakkım El Primo. Benim hakkıma girme El Primo. Şöyle kaçarsın işte. Akıllı ol. Aklını alırım. <laughs> Falan. Şöyle ah gülleliyorum. Kuziş belki de Kuziş gelseydi sıkıştırabilirdik onları. Ama neyse ben şuradakilere bulaşacağım. Nita! Geber. Kanka. Gel artık. Gel gidelim buradan ya. Bunlar manyak manyak. Şöyle şunu alayım. Alabilirsem tabi. Aldım evet. Şu elmasları da alabilirim. Şu tarafa doğru kaçan biri olursa eğer ölsün. Şu tarafa doğru kaçan biri inşallah olur. Şöyle ben de şuralarda falan dolaşayım. Buralara gelsinler beni öldürmeyi. Gelebilirlerse tabi. Haritadan kaçıyorum. Ha, El Primo. El Primo geliyor. Evet, tuzak kurmuştum dostum. Evet, hayır. Hayır. Ah be. Ah be. Çok kötü ya. Kuziş, kuziş, kuziş tarafa gelme ya. Allah belanızı versin. 2'ye 1 erkeklikten değil ha. Ben de geldim dostum. Evet, şöyle bir ulti atalım oraya. Buluşamasınlar. Kaçtılar ultiden. Of, şu an ikilerin ikisi konuşamadım ya. Neyse. İki takımın da istatistikleri bizden daha iyi. Şu an durumumuz epey kötü. Allah belanı. Kaçmıyor abi. Niye kaçmıyor bu? Niye kaçmıyor bu? Ah kanka. Ne yapıyorsun sen? Allah aşkına niye çıkıyorsun? Durmuştun işte. Öldürüyorlardı birbirlerini. İkinci olacaktık. Niye çıkıyorsun ya? Allah Allah, sinirlendim şu an. Boş yere sinirlendim. Boş yere değil aslında yani. Kuziş sen diğerine vur. Ben de şunu alayım bir an önce. Hoppa. Kuziş. Evet. Şu an sandığı kırmaya gidiyoruz. Hop hop hop. Sağ olsun çok fazla yardımı dokundu bana. Şurada birileri var mı? Yok. Şurada var mı? Yok. Şurada olur bence. Allah. Hem de Spike. Hem de Spike var. Çıkma. Çıkma. Sen oradan çıkma. Ben bununla biraz uğraşacağım. Al şunu kafana. Al al. Al. Çıkma çıkma. Çıkma git buradan ya. Niye çıkıyorsun? Geberdin. Geberdin kank.
Geberdin geberdin. 5, 4, 3, 2. Ay, 2 saniye kalmıştı. Neyse yine üçüncü olduk. Bıktım lan. Hadi. Evet. Yeniden maça girdik. Bu videoya 10 like üstü like gelirse eğer Brawl Stars videoları gelmeye devam edecek. Eğer az like, 7 like üstü altı gelirse eğer, 7 like da gelirse gelmeyecek bu videolardan. Yani Brawl Stars sevmediğinizi anlarım. O yüzden böyle videolar çekmem. 6K canımız oldu, çok iyi. Şuradan az önce biri zıpladı. Teraymış. Kartlarından gördüm. Şöyle şuradan bir ah robotu patlattılar. Ne oluyor? Ne oluyor? Durun. Şöyle adamlar varsa. Şurada var mı biri? Yokmuş sanırım. Yok. Kuziş öldü sandım bir ara. Korktum. Allah belanı versin. Kuziş'e gitmedin deme. Ah, gitmemiş. Acaba robotu kendimize çeksek sonra öldürsek canımızı mı çoğaltsak lan? Allah, robot geliyor. Kuziş, robotu kendime götürüyorum. Gel bana. Aa, gelmedi. Salaklık. Bu resmi. Aa, Mortis vardı. Kaçtı orada gördüm. Korkak korkak. Korkak Mortis. Aa, kaçmış, buradaymış. Allah Kuziş, ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen ya? Ben ne yapacağım? Dokuzluk Tera. Biz ikinci ya da üçüncü olduk. Bilmiyorum. Kuziş şimdi doğma lütfen. Alırlar bizi ama ya. Bak şuradan kaçabilir miyim ben? İnşallah kaçarım. Kaç kaç kaç. Lütfen kaç. Lütfen kaç. Hayır hayır hayır. Gelme gelme gelme. 26 ne? Benim körü. Evet, şu an savaşıyoruz. Kız işi öldürdüler. Robot. Ebenin körü. 33 ne? 33 ne? Yani kusura bakma ama 20 min can ne? Tövbe tövbe ya. 20K canı vardı. Çok güçlüydüler, ben anlayamadım ya. Hadi. İnadıma yapıyor biliyor musunuz? 5 saniye geçsin ondan sonra basıyor onu. İnadıma benim sırf. İnat olsun diye. Geç basıyor. Ben bunu alırım. Kuziş, ben bunu alırım. Alamam ya da. Alırsam da ölürüm yani.
Allah kaç kuziş kaç. Lan kuziş geliyor geliyor. Kuziş. Ben şuradan bir kaçam. Tamam. Dur can toplamalıyım. Diyorum geliyor. Yerinde beklemiş pusuyor yani. Böyle oyun mu olur? Savaşacaksın dibine kadar böyle. Nerede? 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 Adam nerede? Adam istirem. Adam istirem. Kuziş Allah aşkına oyna bak. Benim şeyimi oynamıyor. İnadımı oynamıyor. Yemin ederim. Biliyorum inadımı oynamadığını. Allah belanı ya. Allah belanı. Pus kanka sen orada. Ben biliyordum öleceğimi de yine gittim. Belki alırım ne. Ne sinirleniyorsun? 10 saattir kendin oynamıyorsun. Bir de bana sinirleniyor ya. Pusuyor sadece sonra oynamak diye böyle eğlenmiyorlar ki. Böyle dibine kadar savaşsın. Aynen savaş savaş savaş. Aynen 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 öldür. Şöyle. Dibine kadar savaşacağım. Evet evet. Nani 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 dur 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 dur. Kuziş kaç kuziş ya. Böyle iş mi olur kuziş ya. Kuziş seni yakaladılar bir kere. Salmazlar seni. Aynen kuziş devam ki. Çıkışa tıkladım. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.